MasterChef'te büyük kavga. Kadınlar erkeklere girdi ve ortalık bayağı bir karıştı. Kavga bir ara o kadar alevlendi ki şefler bile susturamadı. Bakın bu kavganın aslı astarı ne? Neden şu an bir kadınlar erkekler kavgası yaşanıyor? Bu kavga neden çıktı? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sence bu kavgada kadınlar mı yoksa erkekler mi haklı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi MasterChef'te çok az kadın yarışmacı kaldı. Ve elenenler genellikle psikolojik olarak çok iyi olmadıklarını söyleyerek MasterChef'e veda ediyorlar. Ve bu yüzden şefler kadınlara bu neden oluyor diye sordukları zaman çok alakasız bir şekilde Eylül ve Gizem, erkekler telefonla konuşmuştu canım, onların o yüzden psikolojisi yüksektir gibi şeyler söyleyince erkekler bu duruma itiraz etti. Zaten bu telefon olayının üstünden çok fazla vakit geçti. Ne yani, siz gerçekten telefonla konuştuğumuz için mi sizlerin elendiğini düşünüyorsunuz? Biz haftalar önce bu olay yaşandı ve haftalardır hala kadınlar elenmeye devam ediyor. Yani bu kadar saçma bir bahaneyi nasıl bulabilirsiniz? Deyince ortalık daha da karıştı. Muratcan sözü aldıktan sonra Eylül ve Gizem'e ne oldu? Hani hak hukuktan bahsedecek ikili siz misiniz? Onur telefon yakalattığı zaman vallahi Allah senden razı olsun, en iyi arkadaşımızsın artık, ailemizle görüştük ya sayende gibi laflar söylüyordunuz. Siz ikiniz hak hukuktan bahsetmeyin deyince ortalık daha da gerildi ve kadınlar erkekler arasındaki uçurum daha da arttı. Çağatay ve Sezer gibi isimler bizim psikolojimiz düşmüyorsa kendimiz sayesinde. Hafta sonu mangal partileri veriyoruz, gülüyoruz, eğleniyoruz, aktivite yapıyoruz. Biz kendilerimizi kendi aramızda puşluyoruz. Lakin sizde böyle bir şey yoksa suçlu sizsiniz. Şapkayı çıkartıp önünüzü düşünün. Deyince ortalıkta bir sessizlik oluştu. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence bu kavgada kadınlar mı yoksa erkekler mi haklı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.